Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz Nazlı'nın Brahma civcivlerini çalmışlar. Yani bilmiyorum kimin yaptığını da bilmiyorum ama iki tane Dark Brahma civcivim vardı. E, altında bir tane de sakat var içeride biliyorsunuz. Gelmişler, iki tane Dark Brahma civcivini çalmışlar. E, içeridekini almamışlar. Sadece şimdi mesela kimisi aşağı yorum atacak, abi faredir, abi sansardır, abi tilkidir diyecek. Yani şimdi fare gelse de illa yani içinden böyle e, bilerek mi Dark Brahmaları tutup götürüyor? Şimdi yani ikisi de mesela dün ikisi de vardı, bugün ikisi de yok. Şimdi videomuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar altında sekiz dokuz tane vardı. Şimdi yedi tane falan kaldı sanırsam, aynen yedi tane kaldı. iki tane Dark Brahma civcivimiz vardı. Şimdi diyeceğim ki fare hadi alsın, bir sabah vardı yani, sabah buradaydı. Biz tabii işimiz olduğundan dolayı evde de kimse yoktu. Yani birisi gelmiş iki tane Brahma'yı alıp götürmüş arkadaşlar. Yani bundan başka bir şey yok yani. Şimdi hadi diyeceğim fare alsın. Fare de direkt onlara gidip iki tane Dark Brahma'yı seçip de alıp götürmez yani arkadaşlar. Hani burada gördük birer tane birer tane götürüyordu. Siz de biliyorsunuz. E ama gelip de ikisi de ikisi de aynı renk, ikisi de Dark Brahma'yı alması imkansız bir şey. Tilkinin de zaten tilki gelse bunu alır. Kocaman şey alır. Civciv de almaz. Sansar da gelse hepsini boğup boğup bırakır. Şimdi birisi bunu çalmış. Yani gerçekten çok çok ayıp bir şey yani. Şimdi küfür etmek istiyorum ama etmeyeceğim. Bilmiyorum. O beni izliyordur illaki ya da yakındadır yani. Buralardan biri birinde birisi çalmış da olabilir arkadaşlar. Ya ben şu hayvandan yüz tane yumurtadan ulan üç tane civciv çıkarmışım. Sen gelip onu çaldın yani. Yazıklar olsun, Allah belanı versin ya. Şimdi ne diyeyim yani arkadaşlar. Ya geldi hayvanın yavrularını çaldı. Ben biliyorsun özellikle Dark Brahma yetiştirmeye çalışıyorum. Sen gel onun yavrularını çal götür. Yani arkadaşlar bu da gerçekten çok fazla canımı sıkıyor yani. Burada da bak bu her gün her gün bir şey oluyor yani burada. Bu sabah da birisi gelmiş ezmiş. Bir tane maranı ezmiş. Gitmiş üstünden geçmiş. Aa ne de olsa Ahmet'in, hadi Ahmet'in civcivi ne olacak ki, vur gitsin, vur. Vur yetime bilmem ne falan fistan. Yani biliyorsunuz arkadaşlar benim burada malıma kimse saygı göstermiyor, değer vermiyor, mahvediyor, geliyor burada öldürüyor, gidiyor. Ama ne olsun, Ahmet'e zarar olsun yani. Ya bilmiyorum şimdi kim çaldıysa, ben onun neyse bir küfür de etmek istemiyorum arkadaşlar. Yani yine her gün her gün canım sıkılıyor. Her gün her gün her gün artık yeni inşallah yerime geçeceğim arkadaşlar. Demir direklerini falan ayarlıyorum şimdi. Telleri melleri ayarlıyorum. İnşallah bir an önce oraya geçeyim de bakalım yani artık orada içeride kimse de girmesin. Güzel bir sistem yapacağım. Her tarafını kilitleyeceğim arkadaşlar. Gerekirse bir sürü on tane kilit takacağım. Gerekirse kimse de gelip içeriden almasın abi yani. Hani gerçekten bıktım arkadaşlar yani. Bir türlü şu Dark Brahma'yı üretemedik ya. Vallahi bir şunu, şunun çocuklarını bir adam akıllı yapamadık. Bir tane kaldı. Onu da verecektim, artık onu da vermeyeceğim. Ama sadece ben abi kendim Dark Brahma yetiştirmek istiyorum. Bir tane civciv kaldı ya. Bir tane ya. Ulan o kadar civciv çıkardık, civciv çıkardık. Bilmiyorum nazar mı değiyor, birisi bir şey mi yapıyor, ben anlamadım gitti ya. Şu Dark Brahma'dan birkaç tane ya bir beş tane civciv çıkartamadık ya adam akıllı. Ya ben bu işi bilmiyorum arkadaşlar.
Ya da birisi benim işime engel oluyor yani. Gerçekten bak bugün de bugün de sitemkarız ya. Vallahi bugün de sitem ettik yani. İyicene bugün de kotamızı doldurduk sitem etmekle. Neyse bugün arkadaşlar altı tane tavuk verdim. Ee, tavuklar azaldı. Yumurta tavuklarından verdim. iki tane de ferik vardı, onlardan verdim. İşte bize bir tane böyle bu şu ferik kaldı. iki tane de Plymouth tavuğu kaldı arkadaşlar. Onlar bizi, bize kaldı. Yani şimdi bunun altında bir tane maran kaldı. Öbür maranı hani birisi ya da bir şey ölmüş, anladın mı? Maran ölmüş. Bu sabah bir tane içerideki civcivlerimizden bir tane maranı birisi ezmiş. Ee, yani her gün dediğim gibi iki tane. Yani illa oğlum Tefo ne yapıyorsun oğlum ya, Allah Allah beni eziyordun oğlum. Yani illa bir gün bir tane iki tane şu canlılardan şu hayvanlardan ya ölecek ya da bir şey olacak. Yani ya ben bu işi bilmiyorum, anladın mı? Ya da birisi benim işime mani oluyor, birisi benim iş yapmamı istemiyor arkadaşlar. Ya böyle de böyle de pis bir şey olmaz ya. Şu hayvan ya, bunu niye ezersin? Dikkat et kardeşim, burada bir ton civciv var, bir sürü hayvan var yani. Bunu sen ne arabayı çalıştırıp basıyorsun, gidiyorsun, ölüyor, öldürüyorsun. Yani o yüzden bir an önce inşallah biraz maliyetli olacak ama on numara yapacağım arkadaşlar. Her tarafına kilit takacağım. on tane ister yirmi tane kilit takacağım arkadaşlar. Adam yani gelse de hiçbir şey çalamayacak, eli boş geri dönecek yani. Ben zaten başında duracağım orada arkadaşlar. Bakalım inşallah bir an önce geçelim oraya da. Yani ben de kurtulayım arkadaşlar. Siz de kurtulun, civcivler de kurtulsun yani. Bir an önce bir an önce e, kurtulalım biz de. Yani bıktım yani. Vallahi her gün iki tane, bir iki tane civcivin ölmesi benim canımı çok sıkıyor. Şöyle bakalım yumurta var mı? Yumurta yok. Neyse. Dediğim gibi bugün verdim altı tane tavuk arkadaşlar. Sadece bizim baf cüce koşinlerden kalacak. Lavander cüce koşinlerden kalacak. Ee, dediğim gibi Dark Brahma bir türlü üretemiyoruz. Yani bir türlü üretemediğim hayvanı da alacağım, oraya götüreceğim tefoları falan. Ee, bugün de geldim, bir tane de bıldırcınım ölmüş arkadaşlar. Ee, bıldırcınlar yemek veriyor, su veriyor, her şey var şükür. Ama işte bilmiyorum yani. Ee, gördüğünüz gibi dört tane kaldı artık. Ee, bıldırcın da zaten bir tane erkek var. Üç tane dişi var, bir tane erkek var. Bakalım bunlardan da e, çoğaltacağım ama yeri yerimde çoğaltacağım arkadaşlar. Bakalım bir sürü de yumurta var böyle. iki, dört, altı, sekiz, on tane de yumurta var. Yani birer birer gidiyor yani. Niye bilmiyorum. Benim de moralim çok bozuluyor gerçekten. E, habire civciv ölüyor. Habire bir şeyler ölüyor yani. Hani bunu da sizlere sizlerle paylaşmak istemiyorum ama e, abi ne yapayım, aklıma takılıyor. Habire bir şey oluyor. Habire bir şeyler ölüyor ya. Vallahi bıktım yemin ediyorum ya bu kadar şeyden. Adam gelmiş sabah orada ezmiş bir tane maranı. Ulan zaten dedik bir maran çıksın da maran yetiştirelim, maran büyütelim. E geldik Dark Brahma dedik yetiştirelim. İki tane civcivi, özellikle iki tanesini çalmış götürmüş. Öbürlerinin hiçbir tanesinde eksik yok. Sadece Dark Brahma'da eksik var ya. Sanki affedersiniz şerefsizliğine gelip burada hayvanı alıp götürüyorlar, çalıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Yani gerçekten bıktım. Vallahi görsem burada, yani burada çalarken görsem Kur'an çarpsın yemin ediyorum var ya, pompalıyla indirmezsem yani. Yeter ki bana öyle yakalanmasınlar. Yeter ki yani ben görmeyeyim böyle kümesin içinde benden habersiz birisi girerse vallahi bak pompalıyla vuracağım yani. Kur'an çarpsın. Bak beni de buradan izliyordur zaten. Onu göreyim.
Çok fena pompalıyla geberteceğim arkadaşlar. Hiç öyle yok hak mıdır, fat mıdır, bilmem nedir, cart mıdır, cürt müdür hiç anlamam abi. Benim gelip burada hayvanımı çalacaksın, ondan sonra ha, yok bilmem ne hayvanı. Lan ne oldu? Ha biraz şey yapsana, sevsene onu. Acaba niye bağırıyor? Aç, acıktı mı ya bilmiyorum. Şimdi bizim papaz bağırıyor ya da bir yere mi takıldı acaba bilmiyorum. Bacağı herhalde biraz ağrıdı. Yani dediğim gibi arkadaşlar öyle bugün de e, kayıplarımız var. İki tane çalınmış, bir tanesi ezilmiş. E, yani öyle devam ediyor yani. Her gün bir iki tane gidiyor yani. Şöyle Hintlerde, burada Hintlere de güzel bir kümes yapacağım. Zaten orayı ölçüyordum. Ne kadar e, iki metreye iki metre genişlik, iki metre uzunluk mu yapsam diye düşünüyordum. E, bakalım inşallah hepsi de böyle olmayacak arkadaşlar. Hepsi tek tek dizayn. E, hepsi aynı şekilde bir kümesler yapmayı düşünüyorum. E, İnşallah olacak yani, yapacağım. Şöyle dur güvercinlere bir bakalım. Bunlardan eksik var mı? Yani biliyorsunuz alıştık artık. Her gün bir iki tane e, eksiliyor. Ya bu sağlam, iyi, güzel. Yukarıya da çalımalı toplamışlar arkadaşlar. E, bu da iyi, güzel, bakalım. Sen ne yaptın? Oturuyorsun, iyi, yumurtalarına oturuyor. Dediğim gibi her gün bir iki tane. Aa bak yumurtası çıkmış mı ya bunun? Allah Allah. Aa hatta daha yeni çıkmış yani. İçindeki de e, kuru şey ıslak da, aha vallahi çıkmış yani. İyi neyse. Hadi buna da sevindik yani. Hani bir yerden üzülüyoruz üç kere beş kere, bir yerden seviniyoruz yani. Oğlum ne ne koşturuyorsun ya? Bak vereceğim seni, az kaldı çekilişte arkadaşlar. Çekilişi de e, söyleyeceğim zaten ne zaman vereceğimi. Şöyle bir Nazlı'ya bakayım. Ya güzelim hayvandan bir tane civciv alamadık ya. Ya yazıklar olsun bana, yazıklar olsun ya. Allah Allah ya. Yani gerçekten ne nazarı mı değiyor, ne yapıyor? Yemin yemin bitti mi senin he? Yemin bitti mi? Karıncalar çekmiş arkadaşlar yeminini yine. Ya nazar değiyor ya da ben bu işi bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Vallahi ya yok böyle elli yüz tane yumurtadan yani bir tane civciv ne demek ya? Saçma sapan işler. Ya birisi geliyor ya birisi bir şey yapıyor. Bakayım yumurtalarda bit var mı? Şöyle bir kontrol ediyorum. Sizler de kontrol edin arkadaşlar. Hiç vallahi habersizce bit öyle gelir yumurtayı mahveder, tavuğu da mahveder, kalkar dersin ki aa oturuyor akşam sabaha kadar oturmaz kalkar. Ondan sonra bir bakarsın yumurtanın içindeki hayvanlar da ölmüş. Bütün emeğiniz çöpe gider arkadaşlar. O yüzden her zaman kontrol edin. Yani yirmi bir gün boyunca bir kuluçka dönemi var tavuğun biliyorsunuz. E, şu kasayı iki kere üç kere temizlemenizi tavsiye ederim. Yani ne olur ne olmaz. Yine de dersin ki abi benim kümesimde bit yok e, falan fistan ama gene de siz gene de temizlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Zaten şunu temizlemem beş dakikanı almaz yani. Hiç elinize de yapışmaz. E, bunu beş dakikaya on dakikaya temizleyin güzelce. Hayvan, gurk hayvanınıza rahat etsin. Sizin de kafanız da rahat olsun. Civciviniz çıkar. E, bir şeyler olur arkadaşlar. Allah'tan bunun altında birkaç tane var da. Yani bunun altında birkaç tane var da yemin ediyorum ben onları evde besleyeceğim arkadaşlar. Yani ben kendim onları götüreceğim eve, dark brahmaları alacağım abi, götüreceğim evde besleyeceğim yani. Yoksa böyle olmayacak yani gerçekten. Bu hale getirene kadar beslemem de ya biraz daha büyütüp ondan sonra getirip oraya e, dediğim gibi beş on tane kilit takıp arkadaşlar öyle güzel bir sağlam bir kafesin içine koyacağım. Hadi gelsin de kim çalıyorsa çalsın diye. Dediğim gibi eğer yakalarsam, gözümle görürsem yani o e, hırsız mıdır artık kimdir onu da arkadaşlar vallahi benden buradan söylemesi, sonra Mahkeme mahkeme oldu mu da oradan derim hakim bey ya izleyin. Ben dedim ki içeri gireni vururum dedim, bitti yani. Olay bitti. Hiç affetmem arkadaşlar. Çünkü yani şu hayvandan bir türlü üretemedik yani. Neyse arkadaşlar. Benim de canım sıkılıyor, sizin de canınız sıkılıyor. Kusura bakmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir diyeceğim de yani sinirden e, anlatamıyorum da bir şey de olmuyor. Neyse diyelim, başka videolarda inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.